Merhaba arkadaşlar, yine Kenzo'yla benim salonumdayız. Bugün deadlift yapacağız. Burada en önemlisi belimizin düz kalması ve aşağı inerken sırtımızı açıp yukarı çıkınca geri kapatmamız çok önemli. Şimdi ben yapacağım. Bakarsanız görürsünüz nasıl yapılacağını. Kilolar öncelikle önemsiz. Önce bir yapma şeklini öğrenin. Ondan sonra istediğiniz kadar kilo koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, görebildiğiniz gibi sırtını düz tutuyor. Ve tamamen gücünü bel kaslarından almış oluyor. Halteri yere koymuyor. Powerlifter'lar gibi halteri yere koymuyor ve daima sırtını böyle sıkmış oluyor. Ve şimdi Ercan kısaca neden bunu böyle yaptığını anlatacak. Hani neden strongmanler gibi <clears throat> halteri yere koymadığını söyleyecek bize.
Biz bodyciler bütün kasları çalıştırmak istediğimiz için güç çok önemli değil. Yapış şekli çok önemli. Ve böyle yaptık mı kaslar hep kontrol altında kaldığı için daha iyi kan pompalayabiliyoruz oraya. Bir şeyi unuttum söylemeyi. Barı tutarken ayaklarınıza değdirerek indireceksiniz. Önce bacaklarınıza, sonra alt kısmına. Ne kadar vücudunuza yakın tutarsanız o kadar
Düzgün yapmış.
sırtınızı
Sırtınız...
koruyabilirsiniz.
Hı hı. Yani barı ne kadar bacağımıza yakın tutarsak ona göre de daha fazla bel kaslarımızı yıpratmış oluruz.
Yıpratmak ve korumak, sakatlıklardan korunmak için.
Koruma. Tamam, oldu.
Yani bir kilo kaldırırken vücudundan ileride tutarsan sakatlanma şansı daha fazla.
Oldu.
Nochmal. Ihr seht auch, ich mache sehr gern barfuß. Ja. Schön. Deine Ausführung besser, gell?
Bisschen besser, ja?
Merhaba arkadaşlar, yine Kenzo'yla benim salonumdayız. Bugün deadlift yapacağız. Burada en önemlisi belimizin düz kalması ve aşağı inerken sırtımızı açıp yukarı çıkınca geri kapatmamız çok önemli. Şimdi ben yapacağım. Bakarsanız görürsünüz nasıl yapılacağını. Kilolar öncelikle önemsiz. Önce bir yapma şeklini öğrenin. Ondan sonra istediğiniz kadar kilo koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, görebildiğiniz gibi sırtını düz tutuyor. Ve tamamen gücünü bel kaslarından almış oluyor. Halteri yere koymuyor. Powerlifter'lar gibi halteri yere koymuyor ve daima sırtını böyle sıkmış oluyor. Ve şimdi Ercan kısaca neden bunu böyle yaptığını anlatacak. Hani neden strongmanler gibi <clears throat> halteri yere koymadığını söyleyecek bize.
Biz bodyciler bütün kasları çalıştırmak istediğimiz için güç çok önemli değil. Yapış şekli çok önemli. Ve böyle yaptık mı kaslar hep kontrol altında kaldığı için daha iyi kan pompalayabiliyoruz oraya. Bir şeyi unuttum söylemeyi. Barı tutarken ayaklarınıza değdirerek indireceksiniz. Önce bacaklarınıza, sonra alt kısmına. Ne kadar vücudunuza yakın tutarsanız o kadar
Düzgün yapmış.
sırtınızı
Sırtınız...
koruyabilirsiniz.
Hı hı. Yani barı ne kadar bacağımıza yakın tutarsak ona göre de daha fazla bel kaslarımızı yıpratmış oluruz.
Yıpratmak ve korumak, sakatlıklardan korunmak için.
Koruma. Tamam, oldu.
Yani bir kilo kaldırırken vücudundan ileride tutarsan sakatlanma şansı daha fazla.
Oldu.
Nochmal. Ihr seht auch, ich mache sehr gern barfuß.